Bunu mu arıyorsun Rain?
Ne işin var senin burada?
İnsan misafirine böyle mi davranır dostum?
Ne istiyorsun lan?
Bir çay fena olmaz he.
Allah kahretsin.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne lan?
Bir çay yapmayacağım. Bunu mu arıyorsun Rain?
Nasıl aldın lan onu?
Bahane uydur ve hemen kapat telefonu.
Önemli bir şey yok. Şarjım bitiyor, kapatmam lazım.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne lan?
Oğlum şarjım bitiyor demedim mi?
Bahane uydur demedim oğlum, salak, kapatıyorum işte.
Pardon.
Ne istiyorsun?
Paraları istiyorum.
Parayı istiyorsan beni değil, önce patronumu öldürmen gerekiyor.
Ara patronunu o zaman.
Çocuk oyuncağı değil bu.
Bunu mu arıyorsun Rain?
O ne?
Sürpriz yumurta, içinden çocuk oyuncağı çıkıyor.
Vallahi mı?
Ara lan çabuk. Bunu mu arıyorsun Rain?
Nasıl lan?
Patronunu öldürdüm.
Ne?
Uzatma da paraları ver bana.
Lanet olsun, tamam.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Al gerizekalı. Bu ne?
Para çantası.
Ulan madem sen de niye bana soruyorsun?
Boş çanta salak, doldur diye verdim.
Ha.
Bunu mu arıyorsun Rain?
Evet ama ama.
Salak doldur hadi, acelem var, hadi acelem var.